Unreal Engine korku serimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Unreal Engine'de korku oyunu yapma serimize devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce güvende olduğunuzdan emin olun. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, projemizi açtık. İlk olarak önceki bölüme kıyasla sadece şuralara ışıklar ekledim ki yaptığımız şeyleri görebilelim. Belki ışığın seviyesini de arttırırız sonradan. Önemli değil ama aynı haritadayız. Şimdi gelin kapı nasıl yapılır öğrenelim. Content kısmına geliyorum. Bu arada ben kapı modellerini attım şu şekilde. Yine bunların linkini açıklama kısmında vereceğim. Ayrıca katıl üyesiyseniz bu projeye de erişebiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Şimdi content kısmına geri geliyorum ki bir kapı blueprint'i oluşturacağız. Sağ tıklıyorum boş bir yere. Blueprint class'ı seçiyorum. Ardından da aktörü seçiyorum. İsmini kapı yapacağım. Çünkü kapı yapacağız. Bunu açıyorum. Bizim burada yapmamız gereken kodlamadan önce birkaç işlem var. Onları yapalım, sonra kodlamasını yapacağız. İlk olarak bize iki tane static mesh gerekiyor. Kapının ve pervaz için. Kapı pervazı için. Static mesh yazacağım buraya. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Bunu kopyalayıp yapıştırabilirim. Tekrar ADD kısmından da ekleyebilirim. Ama sizin için ben yine ADD kısmından ekleyeyim şöyle iki tane. Üsttekinin ismini sağ taraf details kısmından kapı yapıyorum. Alttakinin ismini de pervaz yapacağım. Bu arada altta veya üstte olmasının bir önemi yok. Sadece öyle yapmak istedim. <laughs> Yani önemli değil. Alttakini de kapı yapabilirsiniz. Fark etmez. Kapı için, kapı static mesh'im için modelimi seçeceğim sağ taraftan. Static mesh kısmı none şu anda gördüğünüz gibi. Buraya tıklıyorum ve gördüğünüz gibi burada kapımız var. Kapıyı seçiyorum. Şöyle kapımız geldi. Biraz büyük ama boyutlarını ayarlayacağız. Ardından pervazı seçiyoruz. Yine sağ taraftan pervaz modelimizi seçiyoruz. Zaten bu modeller beraber olduğu için otomatik ayarlıyor kendini lokasyon olarak. Gördüğünüz gibi modellerimizi ekledik. Tabi bunların boyutu büyük ama en son ayarlarız. Çok önemli değil. Tekrar ADD kısmına geliyorum. Bir de scene ekleyeceğim buraya. Bu scene ne diye sorarsanız bunun bir şey manası var. Şu şekilde söyleyeyim. Kapıya tıklayayım. Bakın gördüğünüz gibi kapının pivot noktası ortada. Şimdi biz bunu döndürmek istediğimizde bu böyle dönen kapı gibi açılacak. Biz bunu istemiyoruz. Bunun için scene ekliyorum. Ama mesela siz farklı bir kapı modeli eklersiniz. Kapı modelinizin pivot bölgesi diyelim ki sol alttadır veya sağ alttadır. O zaman bu scene'i eklemenize gerek yok açıkçası. Şimdi scene'imi tam böyle köşeye gelecek şekilde ayarlıyorum. Yani kapının bağlantı noktası, normal kapının vidalarının takılı olduğu yer neresiyse o tarafa doğru. Bakın burada kapının kolu olduğuna göre bu taraf. Buraya doğru çekeceğim. Şu şekilde. Tabii ben çok ince ayrıntı detaya girmeyeceğim. Siz bunu kendiniz yaparken çok daha detaylıca ayarlarsınız. Ardından kapı komponentimi, yani static mesh'imi scene'in içine atıyorum.
Şu şekilde. Şimdi scene'imi çevirdiğim zaman kapı da dönmüş olacak. Aslında olayı bu. Scene'in herhangi bir collider'ı vesaire olmadığı için hiçbir sıkıntı çekmezsiniz. Bu sadece dediğim gibi böyle şeyler için kullanılıyor. Zaten çok fazla da özelliği olmadığını görebilirsiniz sağ taraftan. Buradaki şimdi işlemimiz bu kadar. Şimdi kodlama kısmına geleceğiz. Event Graph kısmına geliyorum. Şuradakileri bir sileyim. Boş bir yere sağ tıklayıp Custom Event yazacağım ki Custom Event üzerinden yaparız bunu. Adını kapı yapıyorum. Kapı open yapacağım. Gördüğünüz gibi biz bu event'i çağıracağız kapıyı açmak istediğimizde vesaire. Şimdi ne olacak? Kapımızın bastığımız zaman yavaş yavaş açılıp tekrar bastığımızda yavaş yavaş kapanmasını istiyorum. Bunun için buraya iki farklı event de oluşturabilirim ama flip flop bizim işimizi görecektir. Bu yüzden flip flop ekliyorum şu şekilde. İlk seferde A çalışacak, sonra B çalışacak, sonra A, biliyorsunuz zaten flip flop'un mantığını sıra sıra sırayla çalışıyor A, B kısımları. Ardından A kısmını uzatıp bir timeline ekleyeceğim. Timeline'ı da az çok biliyorsunuz. Yayınlarda falan bahsediyorum. Yayınları kaçırmayın bu yüzden. Ayrıca Unreal Engine eğitim serimize de bakabilirsiniz. Şimdi timeline'ımın içine girip bir track oluşturacağım. Yani bir float track oluşturacağım. Lerplemek için ileride. Add float track seçiyorum buradan. İsmini de lerp yapayım, direkt anlaşılır olsun. Büyüklüğünü 1 yapıyorum. Pardon. Enter'a basmam gerekiyordu. Length kısmı büyüklüğü. Ardından da burada bir grafik oluşturacağız. Boş bir yere tıklıyorum. ADD key yapıyorum. Tekrar boş bir yere tıklayıp ADD key yapıyorum. Şimdi iki tane key'imiz oldu. İlk key'imizin time'ını 0 yapıyoruz. Value'su de 0 olarak kalıyor. İkinci key'imizin time'ını 1 yapıp value'sünü de 1 yapıyoruz. Böylelikle şöyle bir grafik oluşturuyor bize. İkisini seçip şu şekilde sağ tıklayıp, pardon, key'in üstüne sağ tıklayıp auto'ya basıyoruz ki şöyle bir bize smooth bir geçiş versin. Şimdi biz bu grafiği kullanacağız. Timeline'da başka işimiz yok. Burayı kapatabiliriz. Bakın buradan veri gelecek bize. Bu oluşturduğumuz grafiğin verisi buradan gelecek. Ardından update kısmını uzatıyorum. Ve set relative rotation yazacağım. Ve buradan scene olanı seçiyorum. Bakın, çünkü kapıyı scene'in içine koyduk. Parantez içinde scene yazar. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle çekip scene'i target kısmına da bağlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ardından new rotation kısmını uzatıyorum. Çünkü burayı lerpleyeceğiz. Lerp yazıyorum. Lerp'ün sebebini biliyorsunuz zaten. O smooth geçişi sağlamak.
Timeline'daki lerp float'ını alfa kısmına bağlıyorum. Ardından buraları şimdi elle gireceğim. Ama doğru veriyi nasıl bulacağımızı şu şekilde bakıyoruz. Viewport kısmına geliyorum tekrar. Ve scan kısmına tıklıyorum. Şimdi ben istiyorum ki kapı bu tarafa doğru mu açılsın, bu tarafa mı? Diyorum bu tarafa doğru açılsın ve bu kadar açılsın. Hani bu kadar açılsın. Bundan fazla açılmasın istiyorum. Bakıyorum rotation'ı eksi 134 olmuş. Düz hesap eksi 135 yazalım. Eksi 135. Tamam. Bizim istediğimiz rotation değeri eksi 135 Z kısmında, yaw kısmında. Bunu öğrendikten sonra bunu eski haline çevirmek için 0 da yazabilirim. Ya da yanındaki, şöyle bir saniye, yanındaki geri alma tuşuna da, yani resetleme tuşuna da basabilirim. 135 eksi 135. Kafama attım. Event Graph kısmına tekrar geliyorum. A kısmı bizim zaten kapımızın şu anda olduğu rotation. Bakın 0 0 0. A 0 0 olarak kalacak. B kısmında da bizim dediğim gibi daha demin yaptık ya rotasyon vesaire, nereye kadar açılmasını istediğimiz. Sadece Z kısmının eksi 135 olduğunu gördük. Çünkü yukarı doğru vesaire dönmesini istemiyoruz. Onun için X, Y kısımları yine 0 kalacak. Bunu yaptıktan sonra bakıyoruz. Evet. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Ardından B kısmını da reverse kısmına bağlıyoruz ki ilk bastığımızda kapı açılsın. Tekrar basarsak da geri kapansın. Ayrıca play reverse kısımları beraber çalıştığı için kapı tam açılırken, mesela diyelim ki tam daha açılmadı, daha açılıyor, o smoothluğun içindeyken basarsak o an rotasyonu neyse oradan geri kapanır. Böylelikle o şeyde bug'lardan da kaçınmış oluyoruz. Yani smooth bir görüntü oluyor. Zaten en son gösterdiğimde daha rahat anlarsınız. Compile ediyorum. Artık burada başka bir şey yapmayacağım diye düşünüyorum. Bakalım. Bunu kapatmayayım. Şöyle aşağı alayım. Content kısmına geliyorum ve karakter blueprint'imi açıyorum. Çünkü işlemi karakter blueprint'im üzerinden yapacağım. Karakter blueprint'im şu şekilde, gördüğünüz gibi. Boş bir yere gelip sağ tıklıyorum ve left mouse butonu seçeceğim buradan event olarak. Ben mouse'la açmak istiyorum. Siz farklı şekilde de açabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben mouse'la açmak istiyorum. Preset kısmını uzatıyorum ve buraya line trace yazacağım ve line trace by channel'ı seçeceğim. Bu bizim bir tane çizgi çekmemize yarayacak ve bu çizgi eğer kapıya çarparsa kod falan çalıştırmak için kullanacağız. Zaten kullandığım zaman daha iyi anlayacaksınız. Start kısmı bu çizginin nereden başlayacağını anlamak için. Buraya kameranın lokasyonunu bağlayacağız. Kamerayı sol taraftan sürükleyip get world location yazıyorum ve bağlıyorum. Start kısmı bizim kameramızın olduğu lokasyon olacak. Ardından kamera komponentimin get verisini yine uzatıp get world rotation yazacağım buraya. Bu da bizim kameramızın rotation, yani nereye baktığımızı anlamak için. Bunu da forward Vektöre dönüştüreceğim. Get forward vector. Bu da ne işe yarayacak? Bizim kameramızın nereye baktığını vektör türüne dönüştürüyor açıkçası. Ardından bunu uzatıyorum. Yıldız tuşuna basıyorum çarpma işlemi yaptırmak için. Multiply'ı seçip bu şekilde de buralara tek tek yazarak da yapabilirim ama şöyle bir kolay yolu var. Sağ tıklayıp Convert pin'e gelip float yapıyoruz. Buraya yazdığımız değeri bütün X, Y, Z için çarpıyor. Yani böyle yapmak çok daha kolay. Buraya 200 yazıyorum. Buraya yazdığınız 200 veya 500 veya 1000 bu line'ın uzaklığını temsil ediyor. Aklınızda olsun, daha uzun bir çizgi çekmek istiyor, çizgi lazer atmak istiyorsanız bunu arttırmanız gerekiyor. Bu bizim atacağımız lazerin, çizginin uzunluğu olacak. Bunu da uzatıp artıya basıyorum. Şöyle ADD geliyor gördüğünüz gibi. Basıyorum buna. Ardından şu kısmı uzatıp A kısmına, burayı da B kısmına bağlıyorum. Bunu da end kısmına bağlıyorum. Şimdi isterseniz bir bu ne işe yaramış göstereyim. Line'ımızı görebilmek için debug kısmını açmam gerekiyor. Şu şekilde en alttakini seçiyorsunuz ki görelim. Bunu açmazsanız gözükmez attığınız lazer, çizgi, artık ne demek istiyorsanız. Compile ediyorum. Play'e basıyorum. Bakın bir çizgi attı, gördünüz mü? Bakın. Mesela yere çarpıyor şu anda. Ama havaya attığım zaman bir yere kadar gidiyor ve duruyor. Bunun sebebi çizgimizin, line'ımızın gideceği mesafenin 200 birim olması. Bunu mesela 1000 yaparsam, pardon 100 yaptım. Bunu 1000 yaparsam çok daha uzağa gidecek. Şöyle göstereyim. Bakın bayağı daha uzağa gidiyor. Anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Kod bu şekilde. Buraya bakın, yazın. Zaten yaparken ne işe yaradığını anlattım. Ben bunu yine 500'e düşüreyim. Şimdi devam edelim. Burada out hit kısmı var. Bu out hit kısmı bu line'ımızın nereye çarpıp çarpmadığını, işte çarptıysa hangi objeye çarptı, hangi aktöre çarptı vesaire gibi tüm bilgileri almamıza yarayan kısım. Bunu uzatıp break yazacağız. Break hit result seçeceğiz ve şöyle bütün verileri alabileceğiz burada. Bizim çizgimizin çarpımıyla alakalı, çarptığı şeylerle alakalı. Hit adı üstünde, yani hit çarpmak anlamında. Bizim buradan hit aktörü çekmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü bunu biz kapı için kullanıyoruz. Hit aktörü uzatıyoruz. Diyoruz ki cast to kapı. Bizim oluşturduğumuz kapı blueprint'i vardı ya, bu. Cast to komutu şuna yarıyor. Gelen veri, hit aktör kısmından gelen veri kapı blueprint'i mi? Yani şu bizim oluşturduğumuz kapı blueprint'i mi? Buna bakıyor. Eğer kapı blueprint'i ise kapıya çarpmışsa bu çizgi, bu kısım devreye girecektir. Eğer kapıya değil de başka bir şey çarptıysa, başka bir aktöre, başka bir blueprint'e veya başka bir zemin olabilir, kutu olabilir, ona çarparsa da cast to filled kısmı çalışıyor. Aslında cast to'nun mantığı bu. Ayrıca şöyle bir mantığı da var. Bütün diyelim ki biz aldık burada oluşturduğumuz kapı blueprint'imizden 20 tane koyduk haritaya. Hangisine çarptığını da algılamak için. Yani iki amaçla kullanılıyor. Buradan gelen veri de hangi kapıya çarptığını anlamak için. Aslında olayı bu. Çünkü diyelim ki biz buraya 10 tane kapı koyduk. Bir tanesine bastığımızda hepsi açılır veya saçma sapan başka bir kapı açılabilir. Bunu engellemek için, hangi kapı olduğunu algılamak için ve bu veriyi çekebilmek için cast komutunu da kullanıyoruz. Zaten biz burada iki amaç için de kullanacağız. Dedik ki tamam, kapıya çarptıysa veri gelsin. Gelen veriden de biz bir custom event oluşturmuştuk ya, kapı aç diye, kapı open diye. Bunu çağıracağız. Çağıracağız. Şimdi bakalım kod nasıl çalışıyor. Biz mouse'umuza tıklayacağız. Bir line trace atacak, yani bir çizgi, lazer, artık ne demek istiyorsanız. Onu atacak. Eğer bu line'ımız bir kapı blueprint'ine çarparsa, bizim kapımıza çarparsa o kapının kapı open event'i çalışacak. Yani bu kısım. Gelin şimdi deneyelim. Şöyle şurayı da compile edeyim. Kamera çok hızlı. Kameranın hızını bir tık düşüreceğim. Component content kısmından bir tane kapı atayım buraya. Çok büyük, önemli değil. Scale kısmından bunu düşürebilirim. 0,4 yapsam iyidir. Şöyle. Başlatayım oyunu. Şimdi gördüğünüz gibi kapıya çarptığı için kapı açıldı. Tekrar basacağım. Şöyle. Yine kapıya çarptığı için kapı kapandı. Hızlıca yapayım, bug olup olmadığını görelim. Bakın gördüğünüz gibi o timeline'ın reverse ve play kısmı daha smooth olmasını, bize karşılaşacağımız bug'ları engeller. Kaldığı lokasyondan geri kapanır demiştim ya. Şu kısmı göstereyim. Bakın play ve reverse aynı timeline'da olduğu için o atlamalar vesaire olmaz. Herhangi bir sorun da çıkmaz dönüş kısmında. Şöyle göstereyim. Bakın kapı açılıp kapanıyor. Bu kadar basit. Mesela hızlı hızlı yapayım, bug olacak mı diye. Herhangi bir sorun olmuyor gördüğünüz gibi. Mesela bakın yere tıklıyorum ama kapı açılmıyor. Kapıya tıklıyorum, kapı açılıyor. Ha diyebilirsiniz şu an çok uzaktan tıklıyorum ben mesela. Kapı açılıp kapanıyor. Bunu kısaltabiliriz. Demiştim ya size. Nerede bizim karakter blueprintimiz?
Burada demiştim ya, bizim attığımız line'ın uzaklığını ayarlıyor. Ne kadar uzun bir çizgi çekeceğini ayarlıyor. Mesela bunu 100 yaparım. 100 birim uzaklıkta bir line atar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun için de yakına girmemiz gerekir kapıyı açmak için. Şöyle mesela şöyle. Uzaktan bu sefer açıp kapayamayız. Bakın mesela bu mesafeden yapamıyorum. Bu mesafeden ne olmuyor? Ha, şu mesafeden oluyor. Dediğim o line'ın uzunluğu bunun için kullanılıyor. Yani line'ınızın ne kadar uzun olduğunu ayarlamak için. Kapınız açılıp kapanıyor. İsterseniz bir de birkaç tane kapı koyayım şöyle. Görelim. Şöyle yapayım. Işığı da açayım ki daha net gözüksün. Birinci kapım. Biraz uzaktan tıkladım. İkinci kapım. Üçüncü kapım. Gördüğünüz gibi hepsi birbirinden bağımsız bir şekilde tıklayamıyorum. Çalışıyor. Bayağı mesafeyi bayağı kıstığım için şuradan bayağı dibine girmem gerekiyor. O yüzden 300 yapayım. Daha iyi olur şöyle. Böyle. Ama tabii bu kapı hala büyük bana sorarsanız. Bir tık daha 2 yapsam 2 de çok küçük olacak. 3 yapayım. Biraz daha küçültmüş olayım. Çok büyük şu anda çünkü. Evet, şu an daha iyi. Şöyle gördüğünüz gibi içinden girip çıkabiliyoruz. Bu kadar. Evet, kapı mekaniğimiz bu kadardı. Tabii ki de bu kapı mekaniğini çok daha geliştirebiliriz. Buna örnek vermem gerekirse şu flip flop kısmının A kısmına açılış sesi koyabiliriz. Play sound 2D ile mesela. Kapanış sesi koyabiliriz. Buraya yine aynı şekilde play sound 2D. Vesaire vesaire. Bu tamamen artık sizin ne kadar geliştirmek istediğinize bağlı. Ben sadece burada bir kapı mekaniği, çok basit bir kapı mekaniği nasıl yapılır ve yaparken kullandığımız kodlar ne işe yarar, bunu göstermek istedim. Bir de şöyle bir şey olmuştu. Bana çok sorun oluyor. Mesela bu kapıyı açıyoruz ya bu şekilde. Arkasından açtığımız zaman kapı bize doğru açılıyor. Mantıklı olan budur zaten. Sizin kapınız zaten bir yöne doğru açılır. İki yöne doğru açılmaz. Onun için ben bu şekilde gösteriyorum. Tabii ki de iki yöne de açmanın yolları var. Ama artık onun da eğer çok istek gelirse videosunu çekeriz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.